Mehmetçik bir destan daha yazıyor. Silah tutan ellerinde artık meşale yansın. Canlansın, bastığın yerde huzur uyansın. Vurdukça vur, hayatlar gelsin, ver yansın. Mehmetçik bir destan daha yazıyor. Gözlerinde çiziyor ufka batan her leşi. Kaçtıkça kovalıyor her düşmanı kalleşi. Biliyor, ruhunda var doğduracak güneşi. Mehmetçik bir destan daha yazıyor. Rahat etmem diyor hain varsa toprakta. Titretir her yeri, yorulma yok, durmak da. Mazlum olan yer vatan, durgun ırmakta. Mehmetçik bir destan daha yazıyor. Takınmış onca silahla yürürler öyle. Komutan der, asker, ülkünü söyle. Bin yıldır böyleydi, bugün de böyle. Mehmetçik bir destan daha yazıyor. Dize gelirdi her düşman, derince bakınca. Yurduna göz dikene cehennemi yakınca. Namus gelince akla, göremez ki sakınca. Mehmetçik bir destan daha yazıyor. Ekim başında yürek, vatan bayrak taşıyor. Bu yurdun sevdasına silahlarıyla yaşıyor. Geçilmez denilen yeri bakın nasıl aşıyor. Mehmetçik bir destan daha yazıyor. İmanlı yüreğinle Rabbin senin yanında. Eşsiz ruhunda esen asillik var kanında. Cephede yine tıpkı Kurtuluş Savaşı'nda Mehmetçik bir destan daha yazıyor.
Vatan olmadan gelecek olmaz. Vatan olmadan aşk olmaz. Vatan olmadan hiçbir şey olmaz aslanım.